Abi menüye bak, iki bin altı yazıyor. Vay anasını satayım, ben de o... Oğlum bu ne lan? Evet, bugün arabalar, Şimşek McQueen falan filan bir şeyler oynayacağız. Steam dolara geçmeden önce, evet o lanet olası şey yaşanmadan önce bu oyunu satın almıştım. Kaç liraya almıştım lan? dokuz liraya falan almıştım. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Bu ne lan? Oha. Tamam, buradan devam. Aha.
Oh yeah, just keeping it old school.
Ne oluyor lan?
Yeah, I
Lan hangi tuş? Neyle gidiyor? Oğlum bir, bir dakika. Abi neyle gittiğimi söylesene bana bir. Space'le. Wow. Space'le gidip C ile fren yapıyorum. Wow, anasını satayım. Bu nasıl bir şey ya? Bir dakika. What the fuck? Ee, tamam, değişik bir tercih. Bir şey demiyoruz. Tamam, McQueen'den hızlı giden bir Mater var. Evet, geçtik az önce. Güzel. Yani e, kontrol olarak gerçekten kendisini aşmış bir oyun diyebilir miyiz? Bence deriz abi. Space'le gidip C ile fren. Vay anasını avradını. Böyle bir şey yok ya. Kimin aklına gelirdi ki? Evet, sürüş mekanikleri zaten devrimsel arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Resmen bir devrim. Ben buradan yardırırım aga. Şuradan da bir Tokyo Drift ananı satayım. Bir yan iki bin altı oyunu oynadığımı unuttum. Merhaba merhaba. Bunlar, bunların niye rengi? Oğlum arabanın önünde ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Evet, o biraz değişikti. Dön ananı satayım, dön. Allah kahretsin, kafayı vurduk. Bazen şu araçların canlı olduğunu unutuyorum ya. Tamamdır. Hemen şöyle ufaktan bir dokundurduk. <laughs> Oğlum bizim McQueen konuşunca kafası baksana ne biçim oynuyor. Şöyle dönelim abi. Dön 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 dön. Nice. Bu sefer atacağım drift'i. Oh yeah, işte böyle. Kamera açısı değiştirebiliyor yok. Aynen F P S'e falan gireceğim değil mi? McQueen'in içinden böyle, organlarının içinden. Burada da Tokyo Drift gelir mi? Hop! Ananı satayım, ne geldi be. Şaka yaptım, gelmedi. Ama siz çaktırmayın yine. Surdan doğru ya. Surdan doğru mu? Şuradan doğru. <laughs> Yardıralım abi. Bence gayet güzel bir yarış oluyor şu anda. Yani oynayabileceğimin en iyisi. McQueen'in poposunu görmekten başka bir şey görmediğimiz bir yarış. Skor da bin sekiz yüz elli olmuş, güzel. Şöyle bir de Tokyo Drift'imizi atalım. Oğlum ben bu oyuna alıştım ha. Şöyle popomuzu sallaya sallaya gidelim. Bu ne lan? <laughs> Ne güzel sallıyor poposunu. Kaçav. Başka neler varmış? Story mode var. V S var ama kapalı. O zaman story mode'a bir gireyim bakayım. Aha. Ben hızım.
One winner, four losers.
Bir kazanan, dört kaybeden.
Okay, let's do this.
Tamam. Hadi yapalım şunu. Çok epik ya. Hoppa, geliyorum ben. İşte bu. Allah, dur. Oğlum kaydırmayın lan. Şşt, hop hop, popoyu sallarım ha. Vallahi aklınızı alırım. Şşt, dokunma. Alo Sally. Vallahi var ya bak, o tamponunu pasla pas pa, e, cümleyi kuramadım, Allah kahretsin. Safe driver. Wow, okay. Şşt, of, çok iyi kayıyorum ya.
O biraz o biraz yanlış bir cümle oldu ama neyse. Güzel, güzel kaydık, güzel kaydık. Kaymaya devam, kaymaya devam. Çok yanlış cümleler kuruyorum. Allah kahretsin, çarptım. Oğlum bu ne lan? Bunlar arkada kaldı bayağı. <laughs> Hop şöyle popo sallayış. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oğlum çok eğlenceli lan şu. Son tur bir yere çarpsam ne kadar komik olurdu ya, anasını satayım. Gerçi komik olmazdı ama. Ananı! Tövbe estağfurullah. Tamam dur. Ben konuşmuyorum abi. Ben konuşmayacağım artık. Nasıl bir cenabetlik var bende ya. Az önce söyledim anasını satayım. Hop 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 hop. Yine mi birinciyiz be? Kaçao. Easy. Ha, rüyaymış bizim oynadığımız şey. Evet, az önce gördüğümüz şey bir rüyaymış. Aa, Mac. Ne haber lan Mac? Ahmet'e benziyor anasını satayım. Şaka maka gerçekten seslendirmen olarak hani Türkçe seslendirmesi e, orijinalinden çok daha iyi olan nadir işlerden bir tanesi bence arabalar abi. Orijinali gerçekten bence o kadar iyi değil ya. Aha lan ben şey miyim? Aa, free roam mu? What? Ç ç ç ciao dedik. Oh yeah. Drift atıyorum man.
Oh yeah.
Sardı şu an. Orada bir yarış varmış. Şurada da bir yarış var galiba. Bu ne? Event. Body art diyor. Bilemedim şu an ne olduğunu. Bonus point. Aa güzel. Şuradan bir çıkayım bakayım. Allah! Oğlum bayağı free roam. Free roam şu an Cars oynuyorum abi. Çok iyi lan. Hani çok gittik. Ya aa yapıp durma. Allah Allah sen de. Millete çarparsam ne oluyor peki?
Oh my, ow! Uh, that is, excuse me.
Tamam tamam bir şey yok, bir şey yok. Bu ne lan? İş kafam acıdı. Oğlum dikenli top. What the fuck? Nasıl bir kafayla onu oraya koydunuz, ben onu anlamadım. Allah kahretsin. Şu oyunun alış şeyine alışamadım bir türlü. Fren şu mu? Ha tamam, fren şuymuş, okey. Kaçao. Lan Mater!
If it isn't my best friend.
Beni de bekle dur. Ben de geleceğim. Nereye gidiyorsun? Lan yine bara gidiyorsun değil mi lan? He? Ne yapıyorsun?
Dadgum, that hurt.
Bakayım seni yoldan çıkartırsam ne olacak?
She.
What the f... Evet, bence Mater'a bulaşmayalım arkadaşlar. Bir tanesine girelim bakalım. Şu şeyi merak ettim ben. Heh, şurayı şurayı.
You're never gonna want to take that off now.
Oo, bu ne lan? Oha! Çok iyi, bir dakika dur. Değiş şey hareket ettirebiliyor. Hareket ettiremiyorum. Ya yeşilli bir şey yapsaydınız keşke ya. Ulan ulan mavileşsek şöyle Optimus Prime'a benzesek biraz. Amerika muhtemelen bu Amerika bayrağı falan da. Şu neymiş bakalım? Aa, bu Search diyor. Tamam, buna bakacağız. Pardon. Rengi şu neymiş bakayım? Ha, hiçbirinin arkasında şey yok. Anladım.
İyi böyle takılalım kırmızı kırmızı birazcık. Ben Mater'dan uzak durmak istiyorum. Mater'ın o hızı beni korkuttu açıkçası. Bir tane yarış yapalım bakalım şuradan. Allah Allah pardon. Aman aman. Tipe bak, Allah kahretsin, muza benzedim. Muza benzedim. Beni gösterme. Beni gösterme. Allah kahretsin, geç şunu geç. Acil tipimi değiştirmem lazım. Yaşlılar hadi hadi abicim hadi siz yatmaya. Siz E Y T'li değil misiniz siz ya? Kardeşim bak beni sinirlendirme. Sen beni nasıl geçersin ya? iki yüz basıyorum anasını satayım, iki yüz. iki yüz, iki yüz nasıl bu kadar yavaş olabilir ya? Şaka mı bu? Bak bak bu da of, o da güzel arabaymış ha. Hiç Mustang falan yok lan Cars'ta. Ona üzülüyorum ben mesela biraz. Corvette falan bizim mesela araba Corvette çakması. Ama hiç Mustang çakması görmedim. Ya oğlum çok iyi yapmışlar lan map'i. Hoşuma gitti. O sırada çimenler. Sıfır gölge. <laughs> Şöyle bir kayalım. Hop hop. Çok iyi çok iyi. Need for Speed işte bu oyunlardan ilham alınarak yapıldı arkadaşlar, biliyorsunuz. Yoksa Need for Speed kim yani? Hoppala hop. Ya baba drift'i atıyor, anladın mı? Baba drift'i Allah kahretsin. üç tur varmış. Hemen şu yaşlı abca şey abca ne ya? Dil iyice yok oldu anasını satayım. Şu yaşlı abileri hemen bir tokatlayalım. Çok seri. Kay kay. Oğlum ben çok kay kullandım var ya, inşallah sıkıntı çekmem bundan. Hoppa hop hop, birazcık popo sallaya sallaya gidelim. Allah Allah çok kayma da. Bu asfalt ne güzel ya böyle. Bizim Zonguldak'ın asfaltından iyi anasını satayım. Vallahi billahi şuraya bak ne güzel. Ha bak burası işte Zonguldak yolu. Etrafa iki üç tane ağaç koy. Tamam. Ananı satayım. Hep kuma girdim. Ananı satayım dur. kırk beş mi? Hız limiti kırk beş mi? Ulan iki yüz yirmi ile gidiyorum ben. kırk beş ile gitmiyorum gibi hissediyorum anasını satayım. Böyle bir şey olamaz. Şuraya bak yirmi beş saniye fark atmışım. Wow. Gerçekten bunamış bunlar. Oğlum ne kayıyorum be. Ve yine Şimşek McQueen. Ben şu rengimi değiştirebilir miyim? Teşekkürler. Yakışmadı bunlar abi. Biz bundan devam. Acaba ileride başka renkler açılıyor mu? Onu da merak ettim bak şu an. Allah. Dur şu Mater'ın yanına gidelim. Lan Mater?
How's about a visit with your old friend Mater? Ah! Yeah, gum that hurt.
Ma- Mater? Abicim. Geri nasıl geliyorum ben ya? Şuradan dönsem. Mater? Ee, ne oluyor oğlum? Niye uyumaya başladım bir anda? Ne? Abone mi olsunlar? Ya tamam doğru diyorsun da niye uyumaya başlıyorsun bir anda kardeşim? Burada video çekiyoruz. Seni yan yatırabilir miyim acaba? Ben buradan nasıl döneceğim şimdi? Ha azıcık azıcık ileri. Aynen kardeşim. Ay. Oo, bu çok yanlış bir pozisyona doğru evrilmeye başladı Mater.
You know, their parent says, you know who that is? That's the Grinch. And I go,
Ee, Mater'cığım ben hafiften şöyle kaçmak istiyorum. Kaçabilirsem eğer. Pardon, kusura bakma. Gerçekten çok iğrenç bir pozisyondayız şu an. Yani kurtulamıyorum. Yapamıyorum. Çok daha kötü versiyonu. Heh. Oh be. Şimdi sert bir şekilde gireceğiz mi? Tövbe yarabbim. Sert bir şekilde çarpacağız Mater'a şimdi. Tamam abi. Bu, bu ahlama bana yetti.